Olan zam 29 Aralık'ta açıklandı. Hemen arkasından emeklilere yapılacak olan zam açıklandı. Yetersizlendi. 57'den 37'den 49'a çıkacak, yeniden bir artış yapılacak dendi. Tüm bunların her birini 4 kez 40 gün içerisinde, 35 gün içerisinde 4 kez üst üste zamlarla hem de hiç de oran olarak da kabul edilemeyecek oranlarda zamlar ortada zaten.
Yani ücretle çalışanlar aman sofralarında kuru fasulyeyi, nohutu, mercimeği bulundurmasın diyor market, anladığım kadarıyla bu.
Maalesef yani alım gücüne burada çok ciddi anlamda bir tırpan vuruluyor daha açıklaması.
Evet.
Yani bilimsel olarak iktisat ilminde de vardır. Satış fiyatı nasıl tespit edilir? Maliyet üzerine kar marjınızı koyarsınız, bir satış fiyatı belirlersiniz. Ama bizde enflasyonist ortama sığınarak bir de serbest piyasa ekonomisi izleniyor deniyor ama serbest piyasa ekonomisinin içerisinde rekabet de en üst seviyede olması gerekir. Burada rekabet yok. Bildiğimiz gibi binlerce şubesi olan zincir marketler anlaşarak tüm mallarda fiyat birlikteliği yapıyorlar. Bu haksız fiildir. Haksız kazanca dayalı yapılan işlemdir. Ticaret Bakanlığı da bu konuda ciddi cezalar kesiyor. Ama bizim yine bir teklifimiz var Tüketici Konfederasyon. Bu cezalar ifşa edilsin. Yani hukukta cezanın gerekçesi nedir? Caydırıcı unsur olması gerekir. Evet, 89 milyar bir ceza kesildi. O yılbaşından sonrasında, ama kime kesildi? Neye dayanarak kesildi? Neden kesildi? Hiçbir şeyi bilmiyoruz tüketiciler olarak. Bunlar ifşa edilirse bu binlerce şubesi olan zincir marketlerde kendilerine çeki düzen verecekler. Burada yapılması gereken tüketicilerin de şikayet etme haklarından kesinlikle vazgeçmeden şikayet etme haklarını kullanmaları gerekiyor. Çünkü Ticaret Bakanlığı 81 ilde gerçekten çok önemli denetimler yapıyorlar ve biz de destekliyoruz. Yine Alo 175 hattından her türlü şikayetlerini bildirebiliyorlar. Ha, burada esas çözüm ne? Yani emekçinin ve emeklinin eline cebine koyan maalesef zincir marketler. Çünkü neden hep zincir marketleri de gündeme getiriyoruz? Günümüzde bütün alışverişlerimizi her birimiz zincir marketler yapıyoruz. Aslında burada bir başka nokta daha var. Kamu görevi yapmaktalar. Kamu görevi yaparken de tüketicinin, halkın menfaatine hareket etmek zorunda ama tamamen tersi işliyor bizde. Kendi menfaatlerini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Kar realizasyonu.
Bizim galiba eskiden olduğu gibi bugün pazar kültürümüz de sekteye uğradı.
Evet.
Değil mi? Asıl meseleyi de buradan da bakmak lazım.
Evet, yani
Yani o pazar kültürünü ne kadar diri tutarsak marketler de gitmeyen müşteriden dolayı herhalde fiyatları biraz daha aşağı çekmek zorunda kalabilir.
zorunda kalacaklar. Pazarcıların desteklenmesi gerekiyor. Üretim kooperatiflerine yeni çıkan hal yasasında 2024 itibariyle hallerde alanın 1/3 oranında onlara ayrılmış durumda. Yani Burada anlaşması halinde satış kooperatiflerinden ürününü getirip halde satış kooperatiflerinin şubelerine dağıtım yapabilecekler. Ama daha da önemli üstlenmesi gereken kesimde yerel yönetimler, belediyeler, her türlü imkanları var.
Ne yapabilirler?
Çok basit. Zincir marketler ne yapıyor? Baktığımız zaman üreticinin gidiyor imalatçıdan ya da topraktan ya da bahçeden, bağdan peşin bir bağlantı yapıyor. Ürünün en başında. Belediyeler de aynısını yapabilir.
Eskiden tanzim satışlar vardı.
Satışlar vardı, evet, bunları yani tarım kredi kooperatifleri şu anda çok çok az noktalarda bunu yapmaya gayret ediyorlar ama belediyelerin birinci derecedeki asli görevleri halka, tüketiciye hizmet etmek. Ama bu hizmeti de en iyi şekilde verebilecekleri bu. Yani belediye tanzim satış mağazalarının oluşturulması, ellerinde her türlü imkan var. Bunu kullanarak tüketicinin, halkın yararına hizmet etmesi. Yani birinci derecedeki asli görevleri hizmet, yani kamu hizmeti, halkın yararına bir hizmet. Ha bir de burada bir önerimiz daha var. Ambalajlı gıda ürünlerinin üzerinde tavsiye edilen fiyat diye biz adlandırıyoruz bunu. Bakın çok çarpıcı bir örnek vereceğiz. Başkanımız Aydın Ağaoğlu bu tespiti yaptı. 2023 yılı Kasım ayında bir zincir marketin rafından toz şeker alındı. Toz şekerin üzerinde etiket etiket yapıştırılmış vaziyetteydi. Kaldırdığımızda altında 2020 yılı paketleme tarihi. 2023 yılında çıkıyor. 2020'de 6.37 olan toz şekerin fiyatı 2023'te yanlış söylemeyeyim 69 küsür lira.
Stokçuluk da var yani.
Ama bu stokçuluğun da ötesinde bir olaya dönüşüyor. Dediğim gibi yani enflasyonist ortamda karına kar katma çabaları. Bu da artık yani emekçinin ve emeklinin mahfına. Devlet ne yapıyor? Zamlar yapmış olduğu ücretlere düzenlemelerle gelirlerde bir miktar düzenlemeler yapıyor. Ama devlet bir verirken 5 alıyorlar. El insaf merhamet.
Bunun mutlaka önüne geçilmeli. Sayın Saraçlı, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Güzel bir hafta sonu diliyorum.
Teşekkür.